David Beckham araya gol pozisyonu olabilir. Batigol. Oğlum ne yaptın lan? Hayvan, iki dakika övdük seni. Ne yaptın be sığır? İyi pas. Gol pozisyonu olabilir mi? Attı. Bas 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 bas. Karışır. BATİSTUTA. Bir daha kötü vurursan çıkaracağım seni. Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu aslında çekmeyecektim. Pazartesi videoları yüklü. Bu salı günü yayına girecek. Dayanamadım ve bu videoyu da çekiyorum. Sebebi şu, erken çekiyorum. Bir önceki maç Felix'in performansına ben hala anlam veremedim. Ya öyle o kadar iyi olamaz Felix. Oyun bozulmuş olabilir arkadaşlar. Bozulduğunu düşünüyorum. Sonra maçı izledim. Montaj yaparken normalde yükledikten sonra falan izledim. Baktım ki Felix hep kaleciyle karşı karşıya kalmış ve rakip çok güçsüz ve açık oynamış. O yüzden Felix bana göre o maçta biraz da ekmeğine yağ sürülmüş gibi. Şimdi üç otuz beş gol atıp iki otuz, iki otuz beş gol atıp iki otuz gol yiyen kırk iki nokta üç galibiyet oranlı bir rakiple oynayacağız. Son dörtte dört yapmıştık. Bugün tekrardan Felix'i deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Rummenigge ve Batistuta'yı ileride hemen konumlandırıyorum. Kontra hedefi olarak Rummenigge e, ve tabii ki de Felix'e vereceğim. Beckham'a çakılı ve Batigol'e çakılı veriyorum. Hatta ben Beckham'a çakılı vermeyeceğim. Beckham'ın yerine de Felix'e vereceğim ki Felix sağa sola kaçmasın. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Felix'i bu maçta test edeceğiz. Bir önceki maç inanılmaz iyiydi. Bakalım gerçekten bu maçta da iyi olacak mı? Like'ınızı da attıysanız videomuza geçelim. Evet, stat tıklım tıklım dolu. Bugün burada Şükrü Saraçoğlu stadında oynayamıyoruz. Çünkü Allianz Arena'da oynamamızın, Allianz Stadyumunda oynamamızın sebebi deplasmandayız. O yüzden maalesef yapacağımız bir şey yok. Rakipte Lukaku var. Güçlü bir oyuncu ve iki otuz küsür gol atma ortalamasıyla oynayan bir e, rakip kesinlikle hücum anlamında etkili olacaktır. Ha, hakemin de hangi tarafı tuttuğu belli oldu. Deli uzun gönderdi. Felix'e doğru. Felix, aferin, vuramadı kafayı. İşte bizim Felix'ten beklentimiz bu arkadaşlar. Şimdi attık pasımızı. Batigol araya, gol pozisyonu olabilir mi? Batigol gidiyor. Batigol. Batigol. Batigol dördüncü dakika. Oradaki o Batigol'deki o ilk çalımı onu fark ettiniz değil mi? bir sıfır. Baresi ortaya. Şimdi Felix. Felix pas David Beckham'a. David Beckham araya, gol pozisyonu olabilir. Batigol. Oğlum ne yaptın lan? Hayvan, iki dakika övdük seni. Ne yaptın be sığır? Şimdi rakip etkili geliyor. Bu arada üç defans mı oynuyormuş o? üç defans tabi ileride biraz daha çoğalacaktır ama üç defansta yani defans yapmak o kadar kolay değil. Bakalım başaracak mı? Felix beni şımartıyorsun. Batigol gidiyor. Tek... Oha!
Ama hoca yani hoca zaten belli etti kendini de ne, hangi takımı tuttuğunu belli etti. Şimdi attık pasımızı, çok güzel. Patrick Vieira, orada Batigol var. Bati verdi. Orada tabii ki de Felix var. Felix omzu koydu. Omuz koydu adam Van Dijk. Omuz koydu adam. <laughs> Abi yemin ediyorum Felix var ya, kalbimi fethediyorsun biraderim diyoruz. Patrick Vieira'yı ön direğe çektik. Şimdi içeriye attık pasımızı. David Beckham. David Beckham vurdu. Savunma direğin yanından altta. Bir korner daha. Bir gol daha atmamız demek takımın gardının düşmesi demek rakibin. İnşallah bunu başarabiliriz. Tekrardan şöyle ön direğe getirdim. Arkasında Delih var. Bu sefer attık. Ah be Beckham, niye duruyorsun ki ya? Şimdi verdi pasımızı Baresi. Vurur musun? Baresi. Baresi. Ananı.
Kul huvallahu ehad. Allahu salat ve la ilahe illahu.
Basıyoruz. Oradan çok iyi çıktı. Pas. Felix kafayla. Şimdi David Beckham'a. Beckham pas. Felix'e. Felix ona bile vurdu. Oğlum var ya, yemin ediyorum var, Felix'e vermeden şu videoyu kapatalım. Felix attı pasını. Batigol baktı. İçeriye girdi. Felix'i gördü. Fe o nasıl bir şut lan? Felix o nasıl bir şut oğlum? O nasıl vücut döndürmekti? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen? David Beckham. Bunlar afalladı arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Bunlar kafayı yedi. Bak ileride hiç adam yok bende. Kendi kendilerine bir triplere girdiler. Yapacak bir şey yok. İkinci gol birazcık dağıttı onları diyebiliriz. Pas. Patrick Vieira'dan önce evet Nedved alamadı o topu.
Siktiğim oynadığınız oyun.
İçeriye. Eyvah. Pas. Gol pozisyonu olabilir. Oğlum sıfıra yakın yedin lan. Bir de on dokuz numara Kevin De Bruyne'müş. iki bir oldu. Maçı koparabiliriz dedikten sonra yine nazar değdi ve maç şu anda ortada. iki bir. Hadi Patrick Vieira. Pas Pavel Nedved. Tekrardan Patrick Vieira'ya. Pasını verdi. Geçer mi? Orada gol pozisyonu. İçeriye attık pasımızı. Bir şut. Bir şut daha. üç bir. Rummenigge offside verme. Hakemin nereli olduğu belli çünkü. Offside vermedi, üç bir. Şimdi Rummenigge aldı. Bati gol. Bati gol. Bati gol. Bati. Oha! Penaltı. Ya hoca yapma, gözünü seveyim, penaltı ya. Çok dikkat etmemiz lazım. Attı. Araya tekrardan pas verecek. Adım gibi eminim. Biraz önceki fauldeyse bu da değil. Biraz önceki fauldeyse bu da değil. Atma atma, bırak dur. Oliver Kahn. Hemen başlattı şöyle. Chivu. Pas Maldini'ye. Maldini arayı çok iyi gördü. Orada Felix var. Felix pası Rummenigge. Attı pasını. İçeriye doğru takıldı adama. Tekrardan gol. Bu mu faul hoca? Hoca bu mu faul? Ya yapma gözünü seveyim. Kaydık. Müdahaleyi yaptık. Patrick Vieira aldı topu. Patrick Vieira pasını verdi. Orada Batigol offside olma. Batigol offside olma. Bati.
Bati verdik. Felix. Felix olmadı. Ah Felix ah. Birazcık normale dönmeye başladı Felix arkadaşlar. Chivu. Attık pasımızı David Beckham'a. Pas. Şimdi Patrick Vieira. İyi pas. Gol pozisyonu olabilir mi? Attı. Bas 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 bas. Karışır. BATİSTUTA. Bir daha kötü vurursan çıkaracağım seni. Bak şimdi bak. Hop buraya atacak. Bak. Allah'ım istediğim yere atıyor. Eyvah. Aldık topu. Çok güzelsin. Şimdi Bati. Bati pas. İçeriye doğru. Gol pozisyonu. Bati. Bati. Faul yok mu hoca? Allah'ını seviyorsan adamın saçları ıslandı ya. Sağa sola çarpmaktan ıslandı. Topun başında arkadaşlar kusura bakmayın da topun başında tabii ki de Felix olacak. Topun başında Felix. Felix baktı. Felix. Allah. Atak devam eder mi? Bas. Adam bizi orta açtı lan. Bati gol. Felix kaleci. Ah Felix ah. Basıyoruz. Felix olmadı. Şimdi bir kontra atak şansı. Pas. Nedved. İyi top. Şimdi Bati gol offside. Felix pasını verdi. Orada BATİSTUTA var. Arayı çok iyi gördü. Rummenigge. Koy omzu Rummenigge. Olmadı. Yalnız e, Felix'e çakılı verdiğimizden beri sanki biraz daha geride oynuyor gibi. O çakılıyı kaldıracağım orada. Ortaya Kevin De Bruyne. Güzel kanadı iyi kullanıyor rakip. Pizzi. Pizzi pas. Orada Nedved aldı topu. Nedved pasını verdi BATİSTUTA. Şimdi Felix'te top. Felix'e yapılan... Felix'e faul yapıyorlar ama Felix düşmüyor yere arkadaşlar. Yani ilginç bir adam. Şimdi ara topu Felix. Felix. Oh Van Dijk. Ulan içimizde kaldı, vuramadık. Bati gol. Aldı. Bir jeneriklik istiyorum. Bir jeneriklik istiyorum. Kaleci Ter Stegen alıyor topu. Dostlarım çakılıyı pat, e, şeyden kaldırdım. Felix'ten. Felix'in oyununu biraz biz bozduk ya. Adamda suç yok yani. Beckham. Oğlum <laughs> soyunma odasında değiliz. İkinci yarı başladı oğlum. Lütfen. Kaydık. Maldini uzun gönderdi ama öncesinde Beckham'ın yaptığı hareket foul. Beckham mı yaptı da e, Patrick Vieira mı görmedim ama sarı kart yiyecek. Onu biliyorum. Hemen bakalım. Kart da mı yemedik lan? Pas. Rummenigge basıyor. Vur lan. Aldık. Verdik. Ekonomi, ekonomiye can verme zamanı. Pas. Beckham. Ara top. Şimdi Bati'ye bak, Bati'ye. Şimdi Felix. Felix pasını verdi. İçeriye attık tekrardan. Bir pas. Nedved gole gidiyor. Pas. Geçmedi. Felix aldı topu. Felix pas. Şimdi kaç oğlum? Kaç. Tamam sakin, atamadık. Ama burada Patrick Vieira'ya atmıştım. Patrick Vieira'ya atmıştım kardeşim. Ara topu. Şimdi uzun bir top alabiliriz. Chivu bas. Bas. Oğlum kimse yok lan al. David Beckham pasını verdi. Araya Bati gol gidiyor. Bati vuramadı. Allah kahretmesin. Muhakkak bir gol daha atmak zorundayız.
Kanatta boşluk. Maldini adamını sakın kaçırma. Maldini sakın kaçırma. Orta geçmedi. Patrick Vieira sakatlanacaksın oğlum, sakin ol. İyi orta gol getirebilir. Orta Baresi var burada. Atak devam edecek. Pas geçmedi. Şimdi Felix attı. Felix gidiyor. Felix gidiyor. Felix çok güzel. Alırsın. Felix. Felix. Fel Oo hoca faul yok mu? Evet yoktu arkadaşlar. Bokunu yalnız biraz çıkardık. O yüzden bir an önce atmamız lazım. Ara topu içeriye doğru alamadı Felix. Aferin. Felix'ten bunları bekliyoruz işte. Patrick Vieira. Arka taraf boş. Kendi vurmayı... Ananı. Dostlarım Bati golü çıkardım. Bugün birazcık e, sanırım özel hayatında da bir sıkıntı var. Sahaya bir türlü iyi oyun yansıtamadı. Onun yerine Lionel Messi'yi aldık. Attık pasımızı. Şimdi içeriye baktık. Pas çok güzel. David Beckham arka direk boş. Bomboş Messi. Oğlum sen nasıl bir sihirbazsın ya? Oyuna girdiği an atıyor be kardeş. Eyvah çok etkili geliyor. Muhteşem bir şut. Oliver Kahn, ender gelişen Osasuna atakları. Del Piero'nun R ikisi. Del Piero kim ya? Del Piero. Del Piero ikon mu? Benim gözümde ikon bile değil. Orta ceza sahası dışına çok sert bir şut. Yalnız kale arkası tribünlerini boşaltırsak bu salak salak şutlar çekiyor. Baresi. Pas. Oğlum Baresi nereye attığını ben anlamadım ama inşallah e, izleyenlerimiz anlamıştır. Baresi aldı topu. Şimdi Patrick Vieira. Ortaya Felix. Bırak. Oğlum kaç tane önümden? Kaç? Felix gidiyor. Felix gidiyor. Felix pas. Beckham'a. Aha. Beckham. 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 beş bir oldu. David Beckham. Beckenbauer. Güzel top. Şimdi Rummenigge. Lionel Messi. Oha. Hoca. Hoca. Verdik pası. Şimdi içeriye doğru. Felix. Felix'in pasa bakın. Arka taraf boş. Aşırttık. Manuel aşırtmayı tercih ettim. Normalini bulduk. Manueli kaldı. Orta sahadan iki tane oyuncu çıkardım. Ve onların yerine iki tane oyuncu soktum. Değil mi? Mantıklı değil mi? Yani yoksa öbür türlü olmazdı. Attık ara pası. Felix. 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 Oğlum ne yapıyorsun lan? Kendine gel biraz. beş bir oldu diye ama Felix bugün yine kötü değildi ya. Bana göre öyle geliyor ama tabii yorumlara yazın siz. Ben maçın heyecanında belki unutmuş olabilirim. Çok güzel bir top. Şimdi orada Felix. Felix pas. Felix tamam. Felix normale dönmeye başladı arkadaşlar. Şimdi Gullit altı pasını verdi. Orada Rummenigge, Felix attı. İçeriye Rummenigge atamadı çalımı. Bir kontra atak şansı olabilir rakipten. Müdahaleyi işte bu yüzden biz Baresi'yi oynatıyoruz. Aldık. Pas. Felix. Felix. Oğlum. Felix ne yapıyorsun lan? Oğlum sana ne oldu? Tamam normale döndüğünün farkındayım da. Attık. Felix attı. İçeriye doğru. Scholes. Arka direk boş. Orta. Rummenigge.
Rummenigge. Beckenbauer attı pasını. Orada Lionel Messi var. Pas şimdi çok güzelsin. Araya Felix gole gidiyor. Felix asistini yaptı. Scholes. yedi bir oldu Scholes. Adamsınız lan adam. Şimdi rakip atakta ortaya dönerse çok güzel bir pas. Chivu müdahaleyi yaptı. Ceza sahasının dışında yapılan bir hareket. Penaltı olmayacağını biliyorum. Hakem Chivu'nun yanına gidiyor. Bu tarz durumlarda nedense kırmızı verirdi. Top dışarı doğru gidiyor diye sarı verdi ama bize kırmızı verirdi yani. Hani öyle olurdu yani. Topun başında kim vardı görmedim ama etkili bir şut Neves. Son beş dakika yerden başladık. Chivu pasını verdi. Beckenbauer. Attık. Scholes. Araya. Şimdi içeriye doğru baktık. At. Messi veremedi ve tabii ki bundan sonra her pozisyon rakip adına da bir kontra atak olacaktır. Baresi indirdi. Beckenbauer aldı. Pas geçmedi ama bas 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 bas. Basın lan. Basın. Agresiflik istiyorum ben sizden. Agresiflik. Patrick Vieira müdahaleyi yaptı. Attı pasını da. Şimdi Lionel Messi. Çok güzel. Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Rummenigge attı. Felix atamadı. Maldini senin Allah cezanı vermesin ya. İkinizin de Allah cezasını vermesin. Şimdi bir kontra atak şansı. Rashford gole gidiyor. Kaleciyi çıkardık. Çok temiz bir gol. yedi iki oldu. yedi iki temiz bir gol attı. Tabii ki de e, defansta az adamımız var. Biraz daha sizlere gol izletebilelim diye çabalıyoruz. Scholes attı pasını. Şimdi bir pas. Felix. Felix pasını verdi. Gullit oralı değil ama şimdi attı pasını. Messi. Messi pas. Orada Maldini var. Maldini. Rummenigge ne yapıyorsun kaleciyle sen orada oğlum? He? Ne yapıyorsun oğlum sen orada? Ve maçı yedi iki kazanmayı başardık. Oyuncuları yorumlayalım. Gerçekten bilmiyorum ama Messi düşüşte gelmediği sürece iki maçta sonradan oyuna girip gerçekten golü koklayan adam oldu. O yüzden önümüzdeki maçta ilk on biri almayı planlıyorum. Gerçekten keyifli. Belki Rummenigge ile ikili forvet ya da e, Felix'in yerine e, O S pozisyonda alabiliriz. Buna bakacağız. E, yorumlara yazarsanız sevinirim. on puan verdi. beşte beş seri katlı kat maçıydı. Konuşamadım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.